Derdimiz ne? Bakın tekrar söylüyoruz. Öne çıkan sorunlarımız ne? Bizim çalıştığımız kurumda. Peki bunun çözüm önerilerine sorumlu taraftar kim? Burada kim bunu çözecek? Belediye başkanı mı? Daire başkanı mı? Başkası mı? Onu netleştirelim. Bir de zaman planı. Kısa vadede, uzun vadede nasıl olmalı? Ve bunun için kaynak gerekiyor mu? Bu kaynağı tespit edecek ya da bu kaynağı sağlayacak olan kim? Yani şu bizim özetimiz. Çok öyle detaya girmeye gerek yok. Çok öyle ayrıntıya girmeye gerek yok. Sorunun bu, çözümü bu. Bu yapacak, şu kadar para lazım. Bitti. Kısa vadede, uzun vadede bunların hepsini tek tek söyleyeceğiz. Ne soracağız, neden soracağız, nasıl soracağız? Zaten kılavuzun içerisinde hepsi detaylı olarak yazılmış, detaylı olarak var. Yani onları bir daha okuduğunuz zaman kafanızda bazı şeyler oturacak. Size biz standardı yakalayabilmek adına, ki bazen aklınıza gelmiş olabilir ya hocam askeriye gibi standart, karışıklık olmasın diye sunum şablonu, standart rapor şablonu hepsini vereceğiz ki hep yani her kafadan bir ses çıkmasın, ortak şey olsun diyoruz arkadaşlar. Normalde sunumla ilgili, bu da son bitireceğim. Guy Kawasaki'nin 10-20-30 diye bir felsefesi vardır. Bu adam Japon asıllı Amerikalı bir hocadır. Harvard bir yerde şey ya şu anda aklıma gelmiyor. Yazıyorum orada. Stanford'da hoca. Diyor ki pazarlama üzerine eğitim verir. Abi diyor bir ürünü pazarlayacaksın. Karşıdaki adamı ikna etmek için 10 tane slide kullan. 20 dakika süren var ve slide'ın içerisinde yazılar 30 puntonun altına düşmesinler. Yani yazıyla doldurma. Şimdi biz bunu çok o kadar 20 dakika değil de 10 tane slaytımız olsun ya da 5 tane slaytımız o size kalmış. Biz o kadar sınırlamıyoruz. 12 maksimum 15 dakikalık bir sunum sizden rica edeceğiz. Şimdi hepimiz burada iyi niyetle geliyoruz. Hiç kimsenin burada maddi bir beklentisi yok. Paralar aldınız mı siz buraya gelirken yolluk, molluk, harçlık, marçlık?
Ben bankaya yattım.
Aldı mı seninkiler?
Evet, bankaya.
Yani para pul almıyoruz, tamamen iyi niyetle buradayız. O nedenle iyi niyetle çözüm üretelim.
Turgay Hoca'ya vermediniz mi?
İyi niyetle çözüm üretelim. Derdimiz o. Kimse kimsenin kalbini kırmasın. Bazı dengeler vardır korumak zorunda olduğumuz.
Valla mahcup bile hissediyorum ben.
Bir de arka tarafta gerçekten ciddi problemler var. Problem demeyeyim de dengeler var gözetilmesi gereken. O nedenle burada tamamen herkes iyi niyetli, iyi niyetli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İyi niyetli de sonucu çıkaracağız. Hatalar olabilir. Lütfen burada alınma kırılmaca olmasın da net konuşulsun, karşı tarafla çözümler söylensin. Buyurun üstad.
Ben bir öneride bulunacağım.
Buyurun.
Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza veyahut da Bursa Belediyeler Birliği Başkanı'na yapılacak sunumda muhtemelen diğer belediye birlikleri başkanları da gelecek. Hani Marmara Belediye Birliği Başkanı gelecekse o gün yapılacak toplantıda bunun adının konması ve bir sonraki toplantının orada yapılacağının da taahhütünün konması Bir sonraki adımlar için aslında çok büyük katkı sağlayacaktır.
Orada adı konsun. Doğru, çok güzel.
Orada bunun adı konursa ilerliyor. Yoksa aradan bir hafta, 2 hafta, 3 hafta geçti, kimse sahiplenmiyor.
Süper.
Orada bunun ismi konmalı.
Aynen. Eyvallah. Çok güzel bir öneri. Şu anda soru cevap kısmına geçiyoruz. Ben çok fazla detaya girmeyeceğim. Varsa aklınıza takılan, hem burada Çağdaş Bey de burada, onlar da daha net biliyorlar. Çünkü biz olaya sonradan müdahil olduk ama mutfak kısmında ciddi ciddi çok uğraşıldı. Şu anda kafalarımızda soru işareti varsa burada çözelim. Sonrasında buradan net bir şekilde ayrılalım. Soruları alabiliriz şimdi. Hep beraber yani ben iyi biliyorum demeyeceğim. Beraber ortak çözümü üreteceğiz. Buyur usta.